Altay Kurtoğlu.
Kimsin sen?
Önce sen bazı sorulara cevap vereceksin. Ela'yı bulmayı beklediğimiz yerde seninle karşılaştık. Ela nerede?
O kadınla konuşmak istiyorum.
Önce sen soruma cevap vereceksin. Altay Kurtoğlu. Ya da adın her neyse. Sekiz yaşında seni yetimhaneye vermişler. Ama sen sürekli kaçmışsın. Devlet de seni yeniden yakalamış. On dört yaşında tamamen kayıplara karışmışsın. Onun öncesi ve sonrası karanlık. Belli ki annenle baban terk etmiş seni. Yetimhane de sana göre bir yer değilmiş. Sonra yaşadıklarına bakılırsa biri elinden tutmuş. Kimin adamısın?
Cevap versene! Ela nerede? Alo! O kadını görmek istiyorum. Onunla konuşurum.
Kendine hakim ol.